Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşim Alparslan'la birlikte martılara et vereceğiz arkadaşlar. Hazırsanız videoya başlayalım arkadaşlar. Burada etimiz var.
Martılar çok güzel.
Al tut, al.
Tuğra. Tuğra atıyor musun?
Evet, atıyorum.
Bakar mısın? Kedi geliyor ama kediye vermiyorlar, yazık.
At at at.
Tuğra hiç kedilere bırakmıyorlar. Nasıl kapıyorlar Tuğra?
Evet, hep martılara atıyorum.
Alparslan, Alparslan. Ay Alparslan da attı. Yavaş. Ver ver Alparslan'ı da ver babası, Alparslan'ı da ver.
Ver abi.
At at, ay ay ay. Geldi yedi Tuğra.
Alın. Baba hiç var mı ya başka?
Bakın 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 Alpiş size mama atıyor.
Verin bana. Aa, çok yağlandı benim.
Tuğra yağlansın, bir şey olmaz.
Ha?
Yağlansın.
Tamam.
Ya oradan al oğlum ya.
Olsam ver, ben alamıyorum.
Ay çok fena attı. Bak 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 paylaşamıyorlar.
Al sen.
Bak bak paylaşamıyorlar, kavga ediyorlar. <laughs> Oy, nasıl yutuyorlar Oktay. Alpiş'e de ver, yavaş yavaş.
Alın.
Alpiş'e de ver babası.
Aa, martılar kavga ediyor.
Yavaş. Yesinler de öyle atın.
Hop alın.
Dönüp dönüp geri geliyorlar. Bir iki tane bari kedilere bıraksınlar, yazık.
Kilosunu 1 liraya aldım.
Olsun.
3.
Olsun. Aa ne yaptın Oktay? Kedinin tepesine geliyordu.
Gelsin.
Martılar doydu gitti bence.
Evet.
Şimdi araba geçecek.
Martılar daha geleceksin, merak etme.
Tuğra güzel miydi martı beslemek?
Evet, gerçekten çok güzel.
Ha baban çatıya attı. Tuğra yavaş. Allah seni ne diyeyim. Çatıdakilere bak. Tuğra. Tuğra sen atamazsın. Aa geliyorlar. Bak bak Alpiş, martılar geliyor, martılar geliyor.
Baba versene elini.
Cik cik.
Uy.
Bunlar ne anneciğim?
Alın lan.
Cik cik. Nerede cikcikler? Burada mı?
Baksana elime.
Güzel mi cikcikler?
Ver bana.
Gel cik cik gel de.
Onu verme, ölmesin.
Babası ver ver, babası ver.
Alın be.
Al.
Yavaş.
Alparslan al.
Tuğra biraz o tarafa doğru git.
Arkadaşlar elim çok yağlı.
Olsun, yıkarsın, bir şey olmaz anneciğim.
Tamam.
Baksana nasıl gelip yiyorlar.
Evet.
Lan ben martıları nerede bulacağım dedim.
Biraz şöyle git Tuğra.
Cihan havaya baktım.
Tuğra.
Cihan.
Tuğra biraz şu tarafa doğru git.
Bu terli mi?
Tamam.
Islandı.
Arkadaşlar
Sen de mi aç?
Biraz önce de suyla ıslandı.
gerçekten de çok güzel.
Al Tuğra.
At.
Merhaba.
Sen de al şunu at.
Cihan.
Heh.
Martı yok. Hiç havaya baktım lan bir tane martı yok. Ama bunları ben nereye vereceğim dedim. Apo'ya fişi verdim geldim bir dakika içinde bunun başındalar.
<laughs> Acıkmışlar demek ki. Baksana hiç bırakmıyor.
Baba üstüne atma şey olur.
Nasıl geliyorlar?
Ama kedi şimdi yiyecek onları.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel.
Hayvanlar etçil ya. Hiçbir şey yiyemiyor. Açlar o yüzden.
Evet.
Burada nerede et bulacaklar?
Bak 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 hepsi nasıl aşağı iniyor bak bak.
Baksana çatının başında bekliyorlar. Bak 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 bak.
Ya ben tam bir kuşçuyum ya, ciddi söylüyorum.
Ya hadi baba indireyim.
Baksana bana. Versene.
Nasıl?
Arkadaşlar gerçekten martılar çok varmış.
Çok mu attı? <laughs> Babam çok attı diye. Aa nasıl geldi?
Ya gerçekten sandığım kadar çok büyümüş.
Çok güzel ama değil mi hayvanları beslemek?
Hiç bu kadar yakından görmemiştim arkadaşlar.
Daha önce sen bu kadar yakından martı görmedin mi?
Yani kanatlarını böyle çok açtığını, bu kadar olduğunu hiç görmedim.
Baksana kocaman orada bekliyorlar şu anda siz atın diye.
Tamam yeter yeter.
Bitti. Hadi Tuğracığım.
Evet.
Al şunu çöpe at git aşağı.
Arkadaşlar öbür videoya kadar görüşürüz. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay Alpiş. Bay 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 bay.
Bay bay yap, bay bay yap.
Hadi bay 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 bay.